Dostlarım merhaba. Belki ilk defa yüzümü görüyorsun. Yok, ilk değil. İlkini shorts olarak atmıştım. Bundan sonra böyle kısa kısa videolar çekeceğim. beş on dakika falan. Çünkü altı dakikada ilk videoyu yarım saatte yükledim. Bilmiyorum internetten mi telefondan mı. Bir de ben şöyle ee, hiç efekt falan kullanmayacağım, montaj falan yapmayacağım dedim de e, üçüncü veya dör, e, üçüncü veya dördüncü shorts olması lazım efektli. Zaten fark etmişsinizdir. Ee, kesemedim videoyu. Yani bölemedim. Nasıl gidiyor? Ya İstanbul'dayım. İşte İstanbul'un hangi semti falan söylemeyeceğim. Çünkü çok fazla tanınmak istemiyorum ama İstanbul'da olduğumu bilin. E, ayrıyetten şöyle çalışıyorum dedim. İçimde şu an e, içlik, tişört, sivit, iş yerinin poları, bir de mont var. Yani siz düşünün ne kadar soğuk İstanbul. Sizin orası nasıl? Yani havalar nasıl? Modunuz nasıl? Benim modum orta derece. İşte pek fazla tınlanmıyor gibi bir şeyim. Kıza e, hikaye olarak arkadaşlıklar, hani Instagram'da e, arkadaşlar hani paylaş var ya. İşte ona bir fotoğraf attım, bir de şarkı ekledim. Dedim belki yazar. Yazmadı, merak etmedi. Ben halbuki onun e, yazdığı içerikleri falan e, en sonunu anlatayım. Keşke seni tanımasaydım falan bir şeyler bir şeyler diyordu. Yani hiç sesini de çalmadım. Kusura bakmayın. Dedim ki e, seni birisi mi rahatsız ediyor? Kim rahatsız ediyor? Telefon numarasını, semtini, ismini, soy ismini ver. Gerisi bende. dört yüz kilometre yol, dört saatimi alır gelirim. Biliyorsun yani, haberin olsun dedim. Düşünmen yeter, benim kimseye ihtiyacım yok. İhtiyacın olamaz dedim. Yani bütün kadınlar veya ee, nasıl diyeyim, karşı cinslerimiz savunmasız var ama hiç kimseye de ihtiyaçları yok. Yani bu olay büyürse, rahatsız etmenin de ötesine geçerse şayet hani e, kadın cinayetleri falan var ya, işte ondan korkuyorum. Dedim ki senin zaten kimseye ihtiyacın yok. Senin ailen var. E, bir de e, özel harekat polislerimiz, jandarmalarımız, e, özel harekat ekibimiz falan var. Yani askerlerimiz var. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri daha doğrusu var.
Onlara söyle. Ama yine de bir haberim olsun. Yani çünkü iş ileriye giderse kim suçlu olduğunu bilelim. Yani bu diyelim ki X kişisi size rahatsız ediyor. Siz söylediniz polise ama sokakta kamera kayıt, kaydı yok. X kişisi İzmir'de, yani G P S'le evet, takip ediliyor, şey ediliyor. Yani şöyle takip ediliyor demeyeyim de G P S konumundan İzmir'in X bölgesinde e, G P S alıyor. Bir de kamerası var. Bir de oturuyor kahvesini içiyor. Adam baktı lan. <laughs> Neye uğradığımı şaşırdım. Neyse işte e, G P S'ten konumunuzu polisler rahatlıkla görebiliyor. Hangi siteye girdiğiniz, ne yazdığınız, ne ettiğiniz, hatta bu videoları bile izleyebiliyorlar. Neyse söyleyeceğim şu. X kişisi sizi rahatsız ediyorsa Y kişi de cinayet işlemiş olabilir veya size zarar vermiş olabilir. Ama e, polis, daha doğrusu ta, e, sizin tanıdıklarınız X kişiyi bir X kişiyi bildiğinden dolayı X kişiye yoğunlaşacak. Ama X kişiyi de ispatlaması lazım. Ben o sırada ka- kafede kahve içiyorum veya ha- e, hastanedeydim. Veya o sırada radar radara yakalanmışım, radar cezam var. Yani o sırada orada değilim falan diye ispatlaması lazım. Yani Türkiye'de böyle. Yani o yüzden kim rahatsız ediyorsa onu söyleyin. Yani boyun eğmeyin. Ne olacak? Türk Silahlı Kuvvetlerimiz var. Yani hiç olmazsa bir akıl danışırsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani hayattan içerikler çekmeye çalışıyorum. Daha doğrusu kendimden ilgili içerikler çekmeye çalışıyorum. Ee, abone olun, like atın, bir de takip edin. Rica ediyorum. Yorumlara da e, içerik, hangi içerikleri çekeceğimi söyleyin. Ben fırsat buldukça çekerim. İyi akşamlar. Gece olduğundan iyi akşamlar. Belki siz gündüz izliyorsunuz, belki gece izliyorsunuz. Neyse lafı uzatmayayım. Yarım saatimi alacak bu videoyu yüklemem. Büyük ihtimalle bugün yüklemem. Ne zaman yüklerim onu da hiç bilmiyorum. Görüşürüz.